Selamlar. Bugünkü konuğumuz Mercedes C serisi. C serisi geçtiğimiz yıl yenilendi. Yeni nesline kavuştu. Dış tasarımı, iç tasarımı, motorları, neredeyse tüm özellikleri yenilendi. Ee, iç mekanı çok şık, çok güzel görünüyor. Lake kaplamalar her tarafta. Ee, alüminyumlarla birlikte kullanılmış, malzeme kalitesi oldukça iyi. İçinde bulunduğumuz bu araç A M G donanımına sahip bir araç. Ee, en üst donanım şu anda ve bunun üzerine de birkaç tane, e, ekstra donanımı da var. Bu nedenle de fiyatı aslında oldukça yüksek ama makul fiyatlı versiyonları da var C serisinin. Tabii bir Mercedes ne kadar makul fiyatlı olursa. Buradaki C serisi son zamanların en çok beklenen otomobiliydi diyebiliriz. Çünkü bir nokta altı litrelik dizel motora ve otomatik şanzımana sahip. yedi vitesli otomatik şanzımana sahip. Anlayacağınız bir Mercedes orta sınıf sedanı satın alabiliyorsunuz bir nokta altı litrelik motora sahip olarak. Bunun vergi avantajı, yakıt tüketimi avantajı ve, e, ikinci eldeki kuvveti nedeniyle çok beklenen bir birleşme olduğunu söyleyebiliriz. Ve işte en sonunda Türkiye'de satışa sunuldu. C serisinin bu yeni nesliyle birlikte hem kalite anlamında, hem sürüş anlamında, hem de teknoloji anlamında sınıf atladığını söyleyebiliriz. Bütün, e, o eski demode kalan özelliklerinden kurtulmuş Mercedes C serisinde. Yavaş yavaş bu diğer nesillere de aktarılacak ve şu anda C serisi bunlardan ilkini oluşturuyor. Bu, e, atlamalardan ilkini oluşturuyor. Otomobilin sessizlik seviyesi çok iyi. Dizel motorun sesi iç mekandan kesinlikle duyulmuyor. Hatta dizel motorlu olduğunu anlamazın, anlamanızın tek yolu devir göstergesindeki eksik rakamlara bakmak. Devir göstergesi beş bin devirde kırmızıya gidiyor, red line'a giriyor. beş bin devirden sonrasına gitmemenizi söylüyor ama aslında dört bin devirden sonrasına gitmemeniz gerekiyor. Çünkü oradan sonra gücü bitiyor diğer dizel motorlar gibi. Dizel motor Renault'dan alındı. Ee, bu akıllarda soru işareti bırakabiliyor. Mercedes'te Renault motorunun ne işi var diye. Fakat Renault motorları, Renault'un dizel motorları oldukça iyi dizel motorlardır. bir buçuk litrelik olan da öyleydi. Bunda kullanılan bir nokta altı litrelik motor da öyle. Ee, motorun verileri oldukça başarılı. bir nokta altı litrelik hacimden yüz otuz altı beygir güç ve üç yüz yirmi Newton metrede tork üretiyor. Bu değer hemen bir nesil öncenin iki litrelik dizel motorlarıyla benzerdi. Daha önceki, e, iki bin üçte, iki bin dörtte, iki bin beşte, iki bin yedide, iki bin sekizde her neyse, e, kullandığımız iki litrelik dizel motorlar aynen bu güç verisine sahipti. Şu anda da piyasada hala bu güç verisini sunan dizel iki litrelik dizel motorlar var. Yeni iki litrelik motorlar biraz daha fazlasını sunuyorlar. E, çift turbo kullanıyorlar vesaire vesaire, yeni teknolojiler var. Ama, e, bu motorun daha fazlasına ihtiyacı yok. bir nokta altı litrelik dizel motora sahip C serisi C iki yüz BlueTEC olarak adlandırılıyor. Yani bir nokta altı litre olduğunu dışarıdan da vurgulamıyor. iki yüz, e, model adı eskiden olsaydı iki litrelik hacim olacaktı ki güç çıkışı da madem iki litrelik hacme göre buna bir söyleyecek fazla bir lafımız yok. Sürüşüne geçersek söylediğimiz gibi iç mekandan dizel motor olduğu belli olmuyor. Nereden belli oluyor? Aslında herhangi bir yerden belli olmuyor. Gayet başarılı çekişi var. İlk kalkış anlarında birazcık isteksiz benzinli bir nokta altı litrelik motora göre. Büyük motorlarla tabii ki kıyaslamıyoruz. Ee, ilk kalkış anlarında hafif bir isteksizliği var. Ee, alt devir cansızlığı bu motorda zaten yok ve yedi vitesli otomatik şanzımanla birlikte kullanıldığı için de bu olsaydı da hissedilmez. Çünkü şanzıman çok hızlı değişim yapıyor. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Alt devirlerde üretilen tork o kadar yüksek ki yedi vitesli şanzıman kalkışlarını çoğunlukla ikinci viteste yapıyor. Düz yolda kalkış yapıyorsanız mesela ikinci viteste kalkışını yapıyor ve oradan tık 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 hızlıca viteslerini yükseltiyor. Vites geçişleri sarsıntısız. Mercedes'ten beklenen de zaten budur. Mercedes için çok şey söylenebilir ama otomatik şanzımanları piyasanın en iyileri arasındadır. Ve, e, yedi ileri vitesli bu yedi G-Tronic de o çok iyi şanzımanlardan bir tanesi. Motorla uyumu çok iyi şanzımanın, otomobille uyumu çok iyi şanzımanın ve bunların tamamı birleştiğinde de ortaya çok çok başarılı bir orta sınıf üyesi çıkıyor. C serisinin, e, sürüşünde dikkat çeken eskisinden çok daha fazla sportiflik odaklı olması. Eskiden bu, e, kozu diyelim Mercedes doğrudan B M W'nin eline verirdi. B M W sportifliğe oynardı. Mercedes ise, e, daha fazla konfora oynardı. Çünkü Mercedes müşterileri biraz daha yaşlıydı ve onlar da konforlu otomobiller istiyorlardı. Viraj delisi otomobiller, gergin otomobiller istemiyorlardı. Ee, burada Mercedes'in bu değişik seçiminin ne de arkasında da genç nüfusun gitgide daha fazla paraya hükmetmesi. Global anlamdaki değişen, e, piyasa şartları yat-, yatıyor. Artık genç nüfus daha pahalı harcamalar yapabiliyor, daha fazla para harcayabiliyor ve Mercedes'in de o genç kitleye ulaşması gerekiyor. Artık sadece yaşlılarla, emeklilerle idare edemez Mercedes. O genç kitleye de ulaşmak zorunda ve o yüzden de C serisinin, e, ibresi biraz daha sportifliğe yönelik.
Hal böyle olunca konfordan kayıplar yok mu? Var. Evet, bu A M G versiyonu üstelik en sert süspansiyon sistemiyle gelen versiyon. Ee, konfor kayıpları var. Eski C serisi kadar konforlu değil ama eski C serisinin A M G versiyonundan çok daha konforlu bir otomobil. Eski C serisinin A M G versiyonu tahtanın üzerine gider gibiydi. Çok sertti. Ama bu A M G nesli, e, A M G paketinden bahsediyoruz tabii. Bu arada bu A M G paketi çok çok daha konforlu ondan. Dahası Mercedes üç tane farklı süspansiyon sistemi sunuyor. Comfort, Sport, Sport Plus diye ve, e, aynı zamanda da adaptif şasi de C serisinin donanımı arasında, yani Sport, e, Comfort arasında seçim yapabiliyorsunuz. Bunların hepsinin de üstüne isterseniz bu C serisini havalı süspansiyonla donatabiliyorsunuz. O zaman da bulutlar üzerinde bir yolculuk vaat ediyor Mercedes size. Bu otomobilin özelinde konuşursak, e, biz sıkışık trafikte kullandık ve şu anda tüketim yedi buçuk litre civarında. E, açık yolda kullandığınızda, bunun gibi boş bir yolda sabit hızda kullandığınızdaysa kolayca altı litrenin bile altına çekilebiliyor tüketimi. Bu ne demek? dört nokta yedi metrelik neredeyse bir, e, orta sınıf üyesinde hem de bir Mercedes'te altı litrenin altında, yani küçük sınıf dizellere yakışacak bir tüketim verisine sahip olabiliyorsunuz demek. Bu da tek başına bile Mercedes prestijini yanına koyuyorsunuz. E, bütün aldığınız konfor donanımlarını yanına koyuyorsunuz. Böylece çok iyi bir, e, satın alım anlamına geliyor. Otomobilin, e, genel sürüş özellikleri sportiften yana kullanmış dedik kozlarını. E, bunun verileri, bunun, e, karşılığını alabiliyor musunuz? Evet, alıyorsunuz. Gerçekten de virajlarda oldukça dengeli. E, burnu o kadar iyi tutunuyor ki bazen arkasının burnunu takip edemeyeceğini bile düşünebiliyorsunuz. Bu bir Mercedes'ten beklenecek bir durum değil. Dahası, e, direksiyon sistemi çok hızlı. Size geri bildirimde bulunuyor. Geri bildirimde bulunurken sizi eğlendirmeyi de biliyor. Ve daha önemli bir durum, bunu pek çok firma yapabiliyor artık. Yani normal, e, bir küçük sınıf üyesinde bile mesela Fiesta kullanırsanız da onda da böyle bir direksiyon sistemi alabilirsiniz. Çok başarılı bir direksiyon sistemi alabilirsiniz. Mercedes'in yaptığıysa kendi ayrıcalığını konuşturmak olmuş. Çünkü sakin kullanırsanız da bu direksiyon sistemi sizi hiç rahatsız etmiyor. Size gereksiz geri bildirimlerde bulunmuyor. Sinirli bir yapısı yok. Siz ne kadar isterseniz o kadar yönlendirme yapıyor. Ve eğer isterseniz çok sakinleşip sakin bir şekilde otomobilde kullanabiliyorsunuz. Ee, virajdan viraja atlamanıza gerek yok. Normal kullanımda da oldukça konforlu bir direksiyon sistemi.
Otomobilin eleştirilebilecek özelliklerine gelirsek. Örneğin ee, konfor, eğer konfor donanımı, konfor süspansiyonunu seçmezseniz konfor kapasitesi o kadar yüksek değil. Bizim ekstra bol yamalı yollarımız için uygun değil ama bakın şu güzel asfalt üzerinde hiçbir rahatsızlık vermiyor bu süspansiyon sistemi. Ki bu otomobilin geliştirdiği Almanya'da da yolların çoğunluğu bu seviyede asfalta sahip. Ee, onun dışında arka kısımda beklediğiniz kadar geniş bir hacmi yok. Daha e, önden çekişli, daha standart orta sınıf üyeleri çok daha iyi arka sınıf hacimleri sunuyor. Bunu da kabul etmek gerekir. Bu arkadan içli bir araç. Ee, yüksekçe bir şaft tüneline sahip. İçinden şaftın geçtiği arka aksa kadar. Ve o e, yüksek şaft tüneli de arka koltukları ortadan ikiye bölüyor adeta. Ve arkada üç tane yetişkinin rahatlıkla yolculuk etmesini oldukça zorlaştırıyor bu da. Eğer boyunuz bir doksan metre veya daha fazlaysa arka koltuklarda zaten sizin arkanızda birisinin, bir yetişkin oturması için yeterli yer kalmıyor bu sefer de. Bahsettiğimiz gibi bunların hepsi arkadan itişin getirdiği dezavantajlar aslına bakarsanız. Ee, tabii öbür taraftan bir de Mercedes'in daha büyük modelleri var. Bahsettiğimiz normal orta sınıf modeller, önden çekişli orta sınıf modeller çoğunlukla markanın en büyük modeli ve daha üst sınıfta daha büyük bir model satmaya çalışmıyorlar ama Mercedes'in de E serisi var, üstünde S serisi var ve bunları da e, pazarlaması gerekiyor Mercedes'in ve arka taraftaki büyük iç mekanı da E serisinden itibaren sunmaya başlıyor. C serisi daha çok kendi aracını kendisi kullanan e, ve belki de yetişkin çocukları olmayan ya da kendisi de orta boylu olup da yetişkin çocukları olan insanlar için bazı şeylerden feragat etmeniz gerekebiliyor. Ee, bunun dışında kalite hissi söylediğimiz gibi çok iyi. Opsiyonlu donanım listesi neredeyse sonsuza kadar uzanıyor. Alabiliyorsunuz da alabiliyorsunuz, alabiliyorsunuz da alabiliyorsunuz. Örneğin bu aracın üzerinde on bin liranın üzerinde isteğe bağlı donanım var. Hepsini alabiliyorsunuz. Daha da alabilirsiniz. İsterseniz jantlarınızı değiştirebilirsiniz. Rengini değiştirebilirsiniz. E, farklı kaplamalar kullanabilirsiniz. Ahşap kullanabilirsiniz. Kullanabilirsiniz de kullanabilirsiniz. Ve bunların hepsini e, bir Mercedes bayisine gidip sipariş etmeniz yeterli.